Mandolininden böyle tuttu, tamam mı? <laughs> Sonra başladı mandolin çalıp şarkı söylemeye. Bir şarkı sen ömür boyu sürecek.
Dur ya, ne yapıyorsun?
Tam o sırada pencere açıldı. Bizim Mete gerizekalısı pencereye İnci Hoca çıkacak sanıyor. Işık bir yandı, etraf bir aydınlandı. Pencerede bir adam var. İnci Hoca yok. Bizim Mete apışıp kaldı. Aha, aha bak böyle oldu, böyle oldu.
Hadi oradan salak! Aptal mahluk Mete ne diye öyle bir şey yapsın?
Hadi be oradan, kardeşin diye koruma. Yapıyor tabii. Gidiyor İnci Hoca'nın penceresinin altında şarkı söylüyor, mandolin çalıyor. Çünkü Mete İnci Hoca'ya aşık, tamam mı?
Hadi oradan ya, maymun suratlı. Sen asıl kendine bak, yalancı. Senin Mete'nin karşısına çıkma cesaretin olmadığı için anca arkasından atıp tutarsın. İftiracı.
Hiç bile. Ben iftira atmıyorum, yalan da söylemiyorum, tamam mı? Kendi gözlerimle gördüm kızım. Mete İnci Hoca'yı seviyor. Aha bakın, kendi gözlerinizle görün. Hani iftiraydı? Hani yalan söylüyordum? Bakın işte beraber geziyorlar. Bir şarkısın sen. Na, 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 na. No.
Kalk ayağa!
Hocam vallahi hiçbir şey yapmadı. Necati başlattı.
Sana soran oldu mu?
Müdür bey bakın ben onları...
Şimdi sırası değil hocanım. Öğrencinin yanında olmaz. Alın bunu götürün. Kalk. Sen de kalk. Kalk.
Anlatın bakalım. Mete. Öyle olsun. Sen anlat.
Şimdi müdür bey, ben arkadaşlarımla beraber bahçede konuşuyordum. Gülüyorduk. Bu Mete geldi üzerime saldırdı. Ben hiçbir şey yapmadan üzerime saldırdı ve bana vurdu hocam.
Öyle mi? Ne susuyorsun sersem? Konuşsana. Defol çık dışarı. Defol! Bu iş daha bitmedi. Bu sefer affın yok. Gününü göstereceğim sana. Sana gününü göstereceğim. Ee, hepsi bu kadar mı?
Bir şey mi söyleyeceksin?
Bir şey var ama
Söyle.
biraz şey.
Çekinme, söyle.
Mete bana saldırmadan önce okulun bahçesine girdi hocam. Yani dışarıdan geldi.
Ee,
Dışarıdan beraber geldiler.
kimle beraber geldiler?
İ- İnci hocayla.
Ne olmuş beraber geldilerse?
Bir, bir şey olmamış da ben evvelki gün akşam vakti İnci Hoca'nın evinde, yani evinin bahçesinde Mete ile İnci Hoca
Sen otur bakayım şöyle. Geç otur. Yavaş yavaş, tane tane anlat bakayım. Hiç acele etme.